E, burası Türkiye. Gazi Eğitim Enstitüsü'nü bitirdikten sonra bin dokuz yüz seksen yılının iki Ocak günü Bolu Gerede Lisesi'nde matematik öğretmenliğine başladım. Ne yazık ki on iki Eylül öncesinin hay huyu içinde bu görevimi ancak Mart ayına kadar devam edebildim. Mart ayında da Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde göreve başladım. Ama öğretmenlik benim için vazgeçilmez bir meslekti. Bir an önce yeniden öğretmenliğe dönmek istiyordum. Bunun için de atama döneminde, her atama döneminde yeniden yeniden başvuruda bulunuyordum. Bu amaçla gerekli belgeleri Bolu Valiliğine verdim. O zaman valiliklerdi başvuruyu alanlar. on dokuz Mart bin dokuz yüz seksen iki tarihinde aldığım yanıtta başka bir kurumda çalışmakta olduğunuzdan atamanızın yapılamadığı şeklinde bir gerekçeyle başvurum reddedildi. Aynı yıl kısa dönem askerlik yapmak üzere görevimden ayrılacağım için yeniden başvurdum. Bu başvuruda da çalışmadığımı belirttim. Eğer atamam yapılırsa dönüşte belediyedeki görevime başlamayacak ve Temmuz'da askere giderken istifa etmiş olacaktım. Bu başvuru için de açıktan öğretem, öğretmen ataması yapılamadığından evraklarınız iade edilmiştir şeklinde bir yanıt aldım. Bir başka başvuruma dört Ağustos bin dokuz yüz seksen üçte branşınızda, yani matematik branşında öğretmene ihtiyaç yok yanıtı geldi. Bakanlık atama yapmamaya, ben de başvuruda bulunmaya devam ediyordum. Bakalım kim kazanacaktı? yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz seksen üç tarihinde branşınızda ihtiyaç gösterilmediğinden evraklarınız iade edilmiştir deniliyordu. Yani talebim yine reddedilmiş oluyordu. E, burası Türkiye. Kim hangi işi yaptırmak istemiş de yaptıramamış? Yeter ki istemesini bil. O güne kadar istemesini bilmiyormuşum. Bir tanıdığın, tanıdığının tanıdığı ile yaptığım son başvuru sonuç verdi. İlkokul öğretmeni olarak Atandıktan sonra orta dereceli okullarda branşımla ilgili herhangi bir görev talep etmeyeceğimi, görev talep etmeyeceğimi taahhüt ederim diye bir taahhütname imzalayarak ilkokul öğretmeni olarak göreve başladım. üç yıl ilkokul öğretmenliği yaptıktan sonra orta okul öğretmenliği de, lise öğretmenliği de yaptım. Hatta lisede müdür yardımcılığı ve müdür, müdür baş yardımcılığı görevlerinde de bulundum. E, burası Türkiye.